Yüzü gülmeyecek mi? Bu sefer de Atilla'dan büyük darbe yedi. Atilla Lale evlendi. Gelecek hafta sandık kokusunda bizleri neler bekliyor? Anlatımıma geçeyim. Karsu Atilla'ya büyük bir şekilde kızgın ve kırgın olacak. Orayı, düğün yerini hemen terk edecek. Atilla ise Karsu ile konuşmanın yollarını arayacak ama mafya olduğunu Karsu'ya belli etmemesi lazım. O yüzden Karsu Atilla maalesef bir süre ayrı olacak diyebiliriz. Karsu Atilla arasındaki yakınlaşma sahnesi boşa değildi. Karsu'dan hamilelik haberi birkaç hafta içinde alma İhtimalimiz yüksek. Reha ise Atilla Lale'nin evlenmesine çok sevindi. Tabii ki de Atilla'nın Ozan adına Karsu'ya mesaj attığı ortaya çıkınca Karsu sinirlenir ve Atilla bir açıklama yapmak zorunda kalır. Lale evine döndüğünde Atilla ile arasında olanları düşünür. Atilla'nın gerçek kimliğini öğrenmek Lale'yi nasıl etkileyecektir? Bildiklerini saklayabilecek midir? Reha ortalığı karıştırmak için hazırdır. Atilla'nın sırrını öğrenir öğrenmez soluğu Hasan'ın yanında alır. Peki gerçekleri öğrenen Hasan, Karsu ve Atilla için nasıl planlar yapar? Diğer yandan Karsu ve Atilla buluşur. Bu onlar için çok özel bir gece olacaktır. Reha'nın keyfine diyecek yoktur. Lale ile ilgili önemli bir gelişme için sitede yemek düzenlemiş ve herkesi davet etmiştir. Peki herkesi şok edecek bu gelişme nedir? Sandık Kokusu'nun bölüm özeti de bu şekildeydi. Sizler de Atilla Karsu fazla ayrı kalmasın diyorsanız videomuzu beğenerek senaristimize tepkimizi gösterelim. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz, gördüğüm kadarıyla değilsiniz. Hemen bence geç olmadan olmalısınız. Kesinlikle pişman olmazsınız. Önceden sandık kokusuna ait gelişmelerden bilgi sahibi olmuş olursunuz. Şimdilik görüşürüz kendinize. İyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlarım.